İsmail Saymaz kaleme aldığı bugünkü yazısında hakkında kırmızı bülten çıkarılan Sedat Peker'in açıklamalarına yer verdi. Yurt dışında bulunan ve yayınladığı videolarla AK Parti hükümetini hedef alan Sedat Peker son dönemde sessizliğe bürünmüştü. Sedat Peker'in yüz doksan dört ülkede uluslararası seviyede aranması için Interpol tarafından bir Şubat'ta kırmızı bülten çıkarıldı. Gazeteci İsmail Saymaz kırmızı bülten çıkarılmasının ardından Sedat Peker'e yakın bir isme ulaştı ve Peker'in açıklamalarına yer verdi. İsmail Saymaz'ın yazısında yer verdiği Sedat Peker'in açıklamaları şu şekilde: B A E yetkilileri beni bilgilendirmedi. Türkiye'deki avukatlarımı bilgilendiren makam yok. Hiçbir şey hukuka uygun olmadığı için iade edilir miyim, edilmez miyim tarzındaki soruya verebilecek cevabım yok. Her şeye hazırım. İlk yurt dışına çıktığım zaman rahmetli annem ve babam bile yüzümü görmek için bu kadar çaba sarf etmedi. Hükümetin şahsıma duyduğu sevgi beni aşırı mutlu etti. Hesabı çok iyi yaptım. Onlar da yapmıştır. Şimdi doğru olan, Allah'ın planını beklemek ve sonucunu yaşayıp görmek. İade olsam da olmasam da Allah'ın kaderini yaşayacağım, ifadelerini kullandı. İşte, Halk T V yazarı İsmail Saymaz'ın dikkat çeken o yazısı, Sedat Peker hakkında kırmızı bülten çıkarılması üzerine dün Peker'in yakınındaki bir isme ulaştım. Peker ile sıcak gelişmeyi konuşup konuşmadıklarını sordum. Evet, konuştuk dedi. Peker'in kendisine şöyle dediğini bana aktardı, B A E yetkilileri beni bilgilendirmedi. Türkiye'deki avukatlarımı bilgilendiren makam yok. Hiçbir şey hukuka uygun olmadığı için iade edilir miyim, edilmez miyim tarzındaki soruya verebilecek cevabım yok. Her şeye hazırım. İlk yurt dışına çıktığım zaman rahmetli annem ve babam bile yüzümü görmek için bu kadar çaba sarf etmedi. Hükümetin şahsıma duyduğu sevgi beni aşırı mutlu etti. Hesabı çok iyi yaptım. Onlar da yapmıştır. Şimdi doğru olan, Allah'ın planını beklemek ve sonucunu yaşayıp görmek. İade olsam da olmasam da Allah'ın kaderini yaşayacağım. Yakın arkadaşı, Peker'in başka ülkeye geçmek için çalışmalarını sürdürdüğünü ifade ediyor. Pasaportu olmadığı için şu an mümkün görünmüyor, diyor ifadelerini kullandı.